Arkadaşlar kızım bugün tiramisu yapıyor. Orijinali olsun diye ne kadar emek etti. Bana sorsanız ben bunu uğraşıp yapmam bu kadar emekle ama yok, o seviyor. İlla bana da yedirecek. Geçen sene de yapmıştı. Senede bir sefer nasip oluyor. Ne koydun ona Hatice Hanım?
Köyde yapacaktık, yapamadık. Orada işten elimiz değmedi.
<laughs> Aynen, köylünün halı başka.
Ne koydum içine? Ee, sırasıyla anlatayım.
Hmm, malzemeyi ver güzelce.
Önce benmari usulü altı yumurta sarısını biraz eritiyoruz.
Hii, altı yumurta. Anam ben kıyıp da koyamam herhalde.
Aynen altı yumurta. Ya sık yapılan bir şey değil zaten.
<laughs>
Masraflı olduğu için ben de o anlamda ev ekonomisine dikkat ediyorum. Hepten duyarsız değilim. Hele ki şu zamanda.
He, beyazları ne yaptın sorması ayıptır.
Beyazları maalesef attım çünkü taze neye kullanacağım?
Tövbe.
Ne yapabilirim?
Altı yumurtanın beyazları gitmiş. Neyse köy yumurtası değil bari. <laughs> Köy yumurtası olsaydı yazık.
Değerlendirebileceğim bir şey olsa yapardım ama maalesef şu an hemen yapmam lazım.
Evet. Neyse senede bir sefer olduğu için bir şey demiyorum.
Altı yumurta sarısını önce benmari usulü erittim.
Ağzımın neyse ağzımın tadına bakayım, keyfime bakayım.
<laughs> Sonra bir su bardağından biraz fazla altı yumurta sarısını benmari usulü önce suyu kaynatıyoruz.
Ee, bir daha al. Evet.
Sonra böyle bir kaseyi üzerine koyuyoruz tencerenin.
Hı.
Şöyle küçük bir tencerem var benim.
Hı hı.
Bunun üzerine yaptım.
Evet güzelmiş.
E, altı yumurta sarısı bir su bardağından iki parmak kadar fazla, ortalama iki yüz kırk grama, iki yüz kırk milimlik ölçüye denk geliyor.
Hı. Evet.
Onu iki yemek kaşığı sütü, benmari usulü o şeker, yumurta, süt hepsini birlikte erittim. Sonra bunun üzerine mascarpone peynir ya da labne peyniri dört yüz gram.
Ne peynir?
Onu ilave ettim.
Bir daha söyle.
Mascarpone aslında orijinali mascarpone peynir ama Türkiye'de onu çok bulmak masraflı, maliyetli diye aynen labne peyniri de aynı işlevi görüyor.
Ya boş ver ya. Labnenin gözünü seveyim, o bari iyi.
Aynen labne peynirini ilave ettim. Bir paket vanilya ilave ettim. Burada filtre kahve mi?
O şu şey için geçerli arkadaşlar. Bu sos için, kreması için.
Aynen bu yumurtalı harcı.
Evet.
Yumurta sarılı olan harcı, labne harcı.
Evet. Bu granül kahvemiz herhalde.
Ee, burada da granül tercih ediliyor. Yani tavsiye edilen o, verilen tariflerde genelde o ama ben French press'imle filtre kahve yaptım.
Hı. Filtre kahve yapmış.
Çünkü lezzeti ve aroması daha yoğun oluyor. Sonuç daha lezzetli oluyor.
Hmm.
Kesinlikle.
Ben arkadaşlar şeydim de e, ben
Artık granül kahvelerde kahve aroması kalmadı. Bir de hep katkı var. Kakao, yanık kakao tozu kullandığını söylüyorlar üreticilerin. O yüzden ben granül kahve tercih etmiyorum.
anladım. Ben telefonla görüşüyordum da arkadaşlar o ara bunları yapmış aynen göremedim ben de o yüzden soruyorum.
French press'te erittim. Hazırlığımı yaptım aynen.
Ondan haberim yok yani.
Kahvemi erittim.
Tamam.
Şimdi kremayı da bir paket krema. Bunun da yüzde otuz beş süt yağı içereni tercih etmeniz gerekiyor. Cıvık olursa kıvam asla tutmuyor. Yani yüzde on sekiz yağ içeren yemekler için kullanılan bir krema var. Bir de yüzde otuz beş süt yağı içeren krema var.
Hı.
O koyu olandan tercih edilecek. Eğer o yüzde on sekizlik olandan alınırsa, hani bazıları bütçe gereği daha ucuz oluyor. Onu tercih ediyorlar.
O kadar ayrıntıyı bilmiyorum. Kimse dikkat etmez.
İşte yapan arkadaşlar fikir olsun. O düşük yağ içerenden alınırsa da şu yumurtalı kısımdayken bir yemek kaşığı un ilave etmeleri gerekiyor. O yüzden söyledim o detayı.
Niye? Cıvık oluyor.
Tabii kıvamı tutmuyor.
Süt gibi.
Aynen bu kremayı çırptığımız için
Bu yani koyu koyu krema mı? Pastalık olan krema yani kısacası.
yüzde otuz beş, aynen yüzde otuz beş süt yağı içeren krema.
Sen yok, pasta olanı diyelim biz buna.
Pasta olan ama bazıları pasta olan diye satıyor. Yine yüzdesi düşük oluyor.
Oranı arkadaşlar süt değil de yağ oranı yüksek olan kremayı söylemek istedi.
Tercih edeceksiniz. Aynen.
Aynen. Ona dikkat edin alırken.
Ben şoktan aldım.
Yoksa bazıları su gibi süt çıkıyor. O, onda da hile çıkardılar.
Aynen, isteyen başka markaları da alabilir.
Yoksa önceleri krema bildiğimiz krema oluyordu. Koyu kıvamlı kremaydı yani yağ.
O, o koyu olanları da mesela pasta yaptığında kıvam tutmayabiliyor. Onlar da çok koyulaştırmak için mısır nişastası gibi şeyler çok fazla koyuyorlar. O zaman da krema tadını alamıyorsun.
İçeriğine bakıp alırsınız.
Aynı lezzeti yakalayamıyorsun.
Şimdi bunları arkadaşlar şeye yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu ikiliyi karışımı yap karıştıracağız.
Kremayla yumurta sarılarını birleştiriyoruz. Yumurta sarısı kreması.
Aynen yumurtalı kremayla süt kremasını buluşturdum.
Şunu sileyim önce.
Gençler seviyor böyle şeylerle uğraşmayı. Bizim fazla tahammülümüz kalmadı da. Bu kadar antin kuntin işlerinden ben bunu hazır yemeyi seviyorum. <laughs> Gençler olmasa artık şu pastanelerde olan keklik tiramisular
Onlar da işte asla aynı lezzet olmuyor.
ne yapayım? Olduğu kadar her şey illa aynısı olacak diye bir şey yok.
Diğer kalın spatulamı alayım.
Seviyoruz biraz böyle şeyleri arkadaşlar. Yeşim.
Burada da kremayı çok ezmeden yapmak lazım ama cıvısa da şey olmuyor. Dolapta kendini toparlıyor.
Ana, incitmeden karıştırılır mı?
Öyle.
Ben olsam şimdi onu çalgama gibi çalkalardım şöyle.
İşte çok çalkalanmasın diye.
Kaşık ayranı. Eski usul alışmışız ya. <laughs> Hemen illa bir karıştırasım geldi. Böyle narin narin karışacakmış arkadaşlar.
Homojen kıvam alana kadar karıştırıyorsunuz. Sonra
Sabırsız kişilerin yapacağı bir pasta değil bu. Tiramisu sizce pasta mı, tatlı mı, kek mi arkadaşlar?
tatlı.
Ben merak ediyorum arkadaşlar ne düşünüyor bu konuda.
Kekle yapanlar da var. O zaman işte orijinalden uzaklaşmış oluyorsun.
Kedi dilili bisküvi. Bisküvisi kedi dili yani. Bakın şöyle arkadaşlar. Bunu marketlerden buluyoruz artık. Eskiden bu pek bulunmuyordu. Sanki neyse bulunmaz bir mübarek nimetti.
Sınırlı üretiliyordu maliyetli diye, pahalı diye.
Şimdi bayağı her yerde var. A yüz bir'den mi almıştınız siz? Ne yapmıştınız?
Şoktu galiba da hepsi aynı.
Şok muydu?
İçeriklerine özellikle baktım ben. Hepsi aynı.
Hmm, nereye ucuz bulursan orada.
Fiyatları da aynı, birebir neredeyse aynı.
<laughs> Ekonomiden dolayı mecbur ucuz olan. Bu şekilde karışıma devam ediyor. Ay yine tansiyonum düşük, başım dönüyor.
Neden? Otur istersen az.
Ne bileyim. Çekeceğim artık, sen her şeyi hazırlamışsın.
Tam sonra çekersin. Ben karıştırayım.
Daha var mı? Sürecek mi?
Az daha homojen olsun.
Bir iki, bir iki dakika daha mı?
Eşit karışsın.
Boşa çekmeyeyim o zaman zaman. Evet arkadaşlar, şimdi tiramisu'nun kaplara yapılışı son aşamasına geldi.
Normalde bu küçük borcama da yapılıyor da ben sonradan böyle kuplara yapar oldum.
Hmm, iş çıkarmış.
Daha şey oluyor diye yemesi keyifli oluyor diye.
Kişi başı yapıyor hanım.
Aynen öyle.
Bu kız da kim diye sorarsanız sorarsınız, yoksa yok.
Sorarsanız cevabı alırsınız.
Aynen, soran olursa söylerim. Soran olmazsa merak eden yok zaten de.
Kahveyi ben bol batırıyorum. Kahve tadı yoğun olsun diye.
Aynen öyle güzel oluyor.
Hemen tek sefer şey yapmıyorum.
Ben seviyorum, yalan olmuyor. Böyle arkadaşlar aynen. Filtre kahvesi çok olursa. Filtre kahvenin ne olduğunu da kısaca aydınlatır mısın? Çok da gizli özel bir şey değil. Aslında basit bir şey.
Filtre kahve yani şey, hmm, kimi makinede demliyor. Ben French press yapıyorum makinem olmadığı için.
Yok, kahvenin özelliğini söyle.
Kahvenin özelliği bütün çekirdeği French press'e göre çektiriyorsun ya da makine ise makineye göre ondan demlediğin kahve filtre kahve olmuş oluyor.
Aynen, demlediğinde arkadaşlar, demleme dedikleri de şöyle göstereyim ben size pratik yine.
Çay gibi demleme.
Böyle bir şeye koyuyorsunuz kahve, çekilmiş o kahveyi. Üstüne sıcak suyunu, kaynar suyunu döküp bu böyle o şey yaptığında ayakta oluyor şu kısmı. Şöyle ağzı açık olduğu için bu kısmı ayakta oluyor. Şöyle hafif hafif bastıra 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 böyle demlenmiş olması o. Bunun özelliği. O ince detayı da pratik bilgi mi dersiniz, püf noktası mı dersiniz, onu da size vermiş oldum.
Şurada bir elimi dolamam
O şekilde bunu da püf noktası olarak vermiş olduk size arkadaşlar. Üzerine kremalarına geçti.
Ben birer kepçe koyuyorum. Küçük kepçemle. İsteyen bol kremalı seven artırabilir tercihe göre.
Ya da daha az da koyabilir.
Küçük kepçeniz varsa şöyle arkadaşlar bir kepçe.
Ya da yarım kepçe.
Büyük varsa yarım olsun. Büyük kepçeyle de aynen yarım kepçe güzel oluyor. Bu şekilde bunları tamamlasın. İkinci kata geçti. Kaseler dolana kadar arkadaşlar bir şey daha gidecek. Bir sıra daha. Bir sıra mı iki sıra mı koyacağım? Bir sıra yeterli ama hı hı, iki sırada bitsin yani üç olmasın.
Ben iki sıra koyuyorum. Aynen üç olursa fazla olur. Bir de çok yüksek olur.
Hem fazla olur.
Porsiyon olarak da fazla olur. Aynen.
İkinci sıraya geçtik. Bu şekilde üç olsa fazla olur arkadaşlar. Üçüncü sıra. İki sıra güzel. Tek kişilik porsiyon için. Bir sıra çok az olur. Ama iki sıra tam kıvamında böyle bu küçük kepçeyle koyulursa ölçüsü ona göre öyle. Bence de tam kıvamında yeterli oldu bu şekilde. Hı hı. Bu şekilde.